Yayınları Felsefe Din Kültürü Denemeleri 48. denemenin çözümüne başlıyoruz. Birinci soruya baktığımız zaman estetikle alakalı bir soru. Parçada aşağıdakilerden hangisine dair bir açıklama yapılmıştır? Estetik tavırla estetik nesneye yaklaşan estetik öznenin yaşadığı duygudur. Dolayısıyla bu tavırla yaklaşmanın neticesinde estetik özne bir estetik haz yaşar. Estetik tavır diye ifade ettiğimiz şey çıkar gözetmeden yönelme diye ifade ederiz. Çıkar gözetmeme. Estetik özne diye ifade ettiğimiz şey özne, kişidir, sanatçıdır. Estetik nesne, obje diye ifade ederiz. Estetik yargı, güzel ve çirkin diye ifade ettiğimiz yargılar estetik yargı olarak ifade edilir. Dolayısıyla cevap Adana seçeneği olur. İkinci soruya baktığımız zaman ikinci soruda parçadaki düşünce aşağıdaki akımlardan hangisine aittir diyor. Edmund Husserl'e göre olayların bilgisine varabilmek için önce bilgilerden sıyrılmak, ayıklamak gerekir. Bu ayıklama işlemine paranteze alma denir. Paranteze almada nesnenin özüne ait olmayan ve insanın söz konusu öze ulaşmasını engelleyen ögeler belli bir süre yok sayılır ve bu yolla özlerin bilgisine ulaşılır. Özlerin bilgisine ulaşma diye ifade ettiğimiz kavrama fenomenoloji denir. Kritisizm diye ifade ettiğimiz şey deney ve aklı birleştirmedir. Deney ve aklı eleştirme var. Sonra deney ve aklı birleştirme ve ikisinin bir arada olduğu zaman kritisizmdir. Rasyonalizm akılcılık diye ifade ederiz. Akılcılıkta da bütün bilgiler doğuştan getirilir anlayışı vardır. Sensualizm duyumculuk şeklinde ifade edilir. Doğru bilgi duyumlara dayanan bilgidir. Entüisyonizm sezgicilik şeklinde ifade edilir. Bir diğer soruya baktığımız zaman bu soruda ise parçaya göre gündelik sorulardan felsefi soruları ayıran, gündelik sorulardan felsefi soruları ayıran felsefe sorularının aşağıdaki hangi özelliğidir diyor. Gündelik yaşamımızda sorduğumuz soruların çoğu pratik yaşamın içinden gelmekte olup çoğunlukla eylemlerle ilgilidir. Pratik yaşamın içerisinden gelen sorular olduğunu ifade ediyor. Bu sorular varlığımızı sürdürebilmemiz ve yaşamımızı düzenleyebilmemiz için duyulan gereksinimlerle yakından ilişkilidirler ve bu yönleri nedeniyle de ya kendileri eylemlere yol açar ya da eylemlerle sonuçlanırlar. Felsefede sorulan sorular bir kalabalığın önünde söz gelimi bir filozof topluluğuna yapılan bir konuşmada dile getirildikleri zamanlarda bile aslında soruyu soranın daha önce kendisine yönelttiği ve öncelikle kendisine sorulmuş bir soru olmak özelliğini taşır. Öyleyse önce kendine yönelttiği ve öncelikle kendisi için sorulmuş bir soru olduğunu ifade eden kavram nedir? Refleksif olmasıdır. Filozof soruyu kendine sorar ve dolayısıyla kendine dönük, içe dönük, çift yönlü düşünme diye ifade ettiğimiz kavrama refleksif deriz. Kümülatif yığılması şeklinde ifade ederiz. Evrensel olması, bütün insanlık için geçerli olması, eleştirel sorgulayıcı olması, dogmatikliği aşan düşüncedir. Rasyonel olması, akla dayalı olması, tutarlı olması şeklinde ifade ederiz. Bir diğer soruya baktığımız zaman Bu soruda ise parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Hangisine ulaşılamaz? Hobbes'a göre insanın doğal durumu şöyledir. İnsanların içinde bulunduğu eşitlik durumu herkesin amacına ulaşma umudunun da eşit olmasına yol açar. Aynı şeyi arzulayan iki insan bu şeye ulaşma hakkında eşitlikten dolayı kimseye bir öncelik tanımayacağı için kavga ve kaos ortamı oluşur. Herkes birbirini yok etme veya egemenlik altına almaya çalışır. İnsanlar devamlı bir ölüm korkusu içinde tetikte beklemektedirler. İşte bu sebeple insan insanın kurdudur sözüyle ifade edilmeye çalışılan Hobbes'un doğal haldeki insanı diğer insanlarla mücadele edebildiği sürece hayatta kalabilmektedir diyor. Burada ulaşılamaz ifadesi insanın doğal bir durumu olarak eşitlik söz konusudur. Eşitlik durumunun var olduğunu ifade eder. Kavga ve kaosun sebebi eşitlik durumudur. İnsanın hayatta kalabilmesi kendisini koruyabilmesine bağlıdır. Var. İnsanın kendini koruma güdüsü evrensel ahlak yasasını doğurmuştur. Evrensel ahlak yasasına ulaşmak mümkün değildir. İnsanın kendini koruma güdüsü doğal durumun bir sonucudur şeklinde ifade ediyor. Dolayısıyla D seçeneği doğru cevap olarak ifade edilir. Beşinci soruya baktığımız zaman parçaya göre varlığı ele alış yönüyle bilimi felsefeden ayıran özellik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bilimi felsefeden ayıran özellik. Öyleyse bilime ait özelliği ifade etmemiz gerekiyor. Felsefe ile bilimin varlığı algılayışları ve yaklaşımları arasındaki farklılıklar vardır. Felsefe açısından varlık bir yönüyle değil, genel olarak varlık bütüncül, kapsayıcı, tümel şeklinde ifade edilir. Bilime göre varlık bir yönüyle ele alınır. Bir yönüyle ele alınır. Biyoloji canlı varlığı, psikoloji insan psikik yönünü, coğrafya yer küreyi konu edinir. Dolayısıyla burada ne var? Parçacı bir şekilde ele alma söz konusudur. Seçici bir şekilde ele alma söz konusudur. Dolayısıyla C seçeneği doğru cevap olarak ifade edilir. Bir diğer soruya baktığımız zaman 6. soruda ise yukarıda anlatılan ev İslam tarihinde aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir diyor. İslam'a ilk giren gençlerden biridir. Safa Tepesi'nin yanındaki evi Hazreti Peygamber ve diğer Müslümanlar için adeta bir karargah olmuştur. Hazreti Peygamber'e sadakatle bağlanarak evini onun emrine verdi. Hazreti Peygamber İslam tarihinde bu evi tebliğ faaliyeti için çok elverişli bularak merkez haline getirmiştir. Hazreti Peygamber peygamberliğinin ilk dönemlerinde insanları İslam'a bu evde davet etmiş, onlara ibadetleri burada öğretmiştir. Müslümanlar müşriklerin şerrinden korunmak için de bu evde gizlenmişlerdir diyor. Bu ev Darul Erkam İbni Erkam'ın evi olarak ifade edilir. Darul Hikmet, Hikmet evi şeklinde ifade edilir. Darul Kurra, Kurra hafızların bulunduğu mekan olarak ifade edilir. İrşad evi, tebliğ yapılan ev anlamında. Darun Nedve diye ifade edilen Şirk topluluğunun ya da küfür topluluğunun birleştikleri, Peygamberimizi öldürmek amacıyla planların yapıldığı evdir burası da Darun Nedve diye ifade edilen yer. 7. soruya baktığımız zaman yukarıdaki ayete göre aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Allah size ancak ölüyü, leşi, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesileni haram kıldı. Her kim bunlardan yemeye mecbur kalırsa başkasının hakkına saldırmadan ve haddi aşmadan bir miktar yemesinde günah yoktur diyor. Yanlış olan ifadeyi soruyor. İslam'a göre yenilmesi haram kılınan 4 tanedir. Burada ifade edilene göre 4 tanedir. Haddi aşmadan her şey yenebilir. Her şey yenebilir değil, mecburiyetten mecbur kalırsa yenebilir diyor. Dolayısıyla buna ne yapamayız? Ulaşamayız. Zaruretler haramı mübah kılar. Yani zaruret durumunda ne yapmıştır? Helal olmuştur diyoruz. Zaruret durumunda helal olmuştur. Allah'tan başkası adına kesilen hayvanlar haram kılınmıştır diyor. Doğru cevap Bursa seçeneği olduğunu ifade edebiliriz. 8. soruya baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi ibadetin işlevlerinden olduğu söylenemez diyor. İbadetin işlevleri arasında olduğu söylenemez. İslam'da ibadetin önemli bir yeri vardır. İmandan sonra amel gelir ki insanın duygusunu, yaşayış tarzını, sosyal ilişkilerini biçimlendirir. İnsanın manevi açıdan arınmasını sağlar. Kişinin ruh ve ahlak güzelliği kazanmasına yardımcı olur. Toplumun birbirine kaynaşmasını sağlar. Farklı dil, ırk, ülke ve renklerde Müslümanlar bir araya getirir. Hac bunlardan bir tanesidir. Bütün insanları cimrilikten kurtarır. İbadetler bütün insanları cimrilikten kurtarmaz. Dolayısıyla E seçeneği doğru cevap olur diyoruz. Bir diğerine baktığımız zaman yukarıdaki hadislerden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselam bana komşu hakkında tavsiyede bulunmaya öyle devam etti ki neredeyse onu varis kılacağını zannettim. Neredeyse onu varis kılacağını zannettim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem komşu hakkını şöyle açıklar. Namusuna ve malına gelecek kötülük korkusundan dolayı kişinin kapısını kendisine kapalı tuttuğu komşu gerçek mümin değildir. Yine şerrinden emin olunmayan komşu da gerçek mümin değildir diyor. Cebrail aleyhisselam peygambere komşu hakkında mesajlar iletmiş, doğru. Komşu güvenilir olmak zorundadır, doğru. Komşu komşunun canı ve namusundan sorumludur, doğru. Komşu komşuya varis olmaktadır. Böyle bir şey yok. Varis neredeyse olacağını ifade eder. Mümin güvenilir insandır, doğru. Dolayısıyla Denizli doğru seçenek olarak ifade edilir.
10. soruya baktığımız zaman bu ibadetlerin işlevleri olarak aşağıdakilerden hangisi ifade edilebilir? 5 vakit kılınan namaz, zekat ve sadaka ibadeti, hac ve kurban ibadetleri gibi ibadetler Allah'ın takdir ettiği ibadetlerdendir. Zamanını planlama ve onun verimli kullanmayı öğrenme. Namaz 5 vakit zaman, 5 vakit namaz namazı tanzim eder. İhtiyaç sahiplerini gözetmeyi öğrenir. Zekat ve sadaka ihtiyaç sahiplerini görmeyi sağlar. Birlikte hareket etme ve sosyal yardımlaşmayı sağlar. İbadetler, hac vesaire birlikte yapılan bir ibadettir. Dolayısıyla bunlar E seçeneği doğru cevap olarak ifade edilir. Bir diğer soru çözümünde tekrar buluşmak dileğiyle.